Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Geçtiğimiz gün Rize dolaylarında bir tünel açılışı vardı biliyorsunuz. İkizdere ile İyidere arasında mı bir yerde bir tünel açılışı vardı. Ben bu tünellere karşı değilim. Onu söyleyeyim. Bütün uygar Avrupa ülkelerinde, bütün Batı ülkelerinin hepsinde, doğuda da tabii, uzak doğuda bilhassa, tüneller dağları aşabilmenin bugünkü teknolojiyle en kolay yollarıdır ve bunlar doğru işlerdir. İhale şartları, ihale yöntemleri yanlış olan onlar. Ama tünellerin açılmasına benim hiçbir itirazım olmaz. Benim köprülerin yapılmasına da itirazım olmaz. Yolların yapılmasına da itirazım olmaz. Ama devletlerde, gelişmiş devletlerde, gelişmiş ülkelerde bu ihaleler belirli bir takım kurallara bağlıdır. Öyle yani o ülkeyi yönetenler ben istediğime ihale veririm. Ay yok öyle. Yemezler. Yemezler. Hayvan terli. Oralarda öyle. Bizde hayvan olmadığı için ortada terleyen de yok. <laughs> Değil mi? Ya ne yapalım? Böyle. Neyse sözü işte o tünel açılışını yapan A K P Genel Başkanı'nın bana göre o hoyrat tavrına getireceğim. Çok hoyrat bir tavırdı. Bir ülkenin cumhurbaşkanı. Hayır, cumhurbaşkanı olmak da şart değil ya. Bir baba, bir anne kendi çocuğunun ya da başkasının çocuğunun kafasına öyle masaya vurur gibi tak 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 diye, hem de bu kemikli tarafla, elini kemikli tarafında ve elinde de mikrofon. Yani boş elle vurursanız başka, elinizde mikrofonun da ağırlığı var. Yaklaşık bir kiloya yakın. Onunla vurursanız başkadır. Zavallı çocuk, yavrucuk şöyle falan baktı, afalladı. Olsun olsun altı yedi yaşlarında bir yavrucuk. Peki o çocuğun suçu ne? Suçu yok. Hatası ne? Bana göre hatası da yok. Çocuk ya, çocuğun hatası kusuru olur mu ya? Çocuğun sadece yaramazlığı olur. Yaramazlık yaptı kerata. Yaramazlık yaptı. Evet. Beklemeden Erdoğan'ın kurdeleyi kesmesini, kurdeleyi kesiverdi. E eline siz de makası vermeseydiniz. Madem verdiniz, aha bekle bak bu amca var ya, bu uzun boylu amca. O kesmeden kesme deseydiniz. Çocuk ya, çocuk laftan anlar mı? Ya koskoca adamlar laftan anlamıyor ya. Laftan anlamadıkları için memleket bakınız ne hale geldi. Değil mi canlarım? Çocuk laftan anlar mı? Tabii ki anlamaz. Önce bir defa, şimdi böyle anlatmak olmaz. Müsaade ederseniz o görüntüyü bir hep beraber izleyelim.
Belediye başkanlarımız, yine TOKİ ve İller Bankası Genel Müdürlerimiz buradalar. Belediye başkanlarımız, yine TOKİ ve İller Bankası Genel Müdürlerimiz buradalar.
Gördünüz mü?
Ya insanın aklı almıyor değil mi? Billahi benim yüreğim yandı. Eğer orada olsaydım, bin sene cezaevinde yatacağımı da bilseydim, ben bağırırdım. Kesinlikle bağırırdım. Evet, haykırırdım. Beyefendi, beyefendi, tahtaya değil bir çocuğun kafasına vuruyorsunuz derdim. Etmeyin, eylemeyin derdim. Ben derdim abi. Ya derdim. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Allah Allah, ben derdim abi. Bu kadar basit işte yani. Neyse. Bakınız. Dalai Lama. Değil mi? Ünlü Tibet rahiplerinden biri ve Tibet ülkesinin de sürgünde yaşayan diyelim ki kralı ya da önderi. Olağanüstü hayat felsefesi olan biridir Dalai Lama. Okumayanlara Dalai Lama ile ilgili kitapları bulmalarını, okumalarını tavsiye edeyim. Ben sadece küçücük bir örnek vereceğim. Dalai Lama Amerika'da eyaletlerden birinde bir otelde üst üste üç dört gün sürecek bir seminer veriyor. Ya da konferansa katılıyor konuşmacı olarak. Tabii ki konferans salonuyla Dalai Lama'nın konakladığı otel odasının olduğu bina arasında bir mesafe var. Yani konferans salonu otelin bahçe kısmında. Dalai Lama da tabii orada haliyle otelinin kapısından çıkıp konferans salonuna gidiyor. Sonra konferans salonundan çıkıp otele geliyor. Bu sırada bir gün, bir sabah kapının önünü temizlemekte olan bir hanımefendi işçiye, bir kadın işçiye duruyor ve selam veriyor. Sonra nerelisiniz diye soruyor. Kadın işçi Meksikalı olduğunu söylüyor. Gülümsüyor Dalai Lama. Ne kadar güzel diyor. İşte küçücük böyle bir belki yarım dakikayı geçmeyen bir sohbet ve selamını veriyor Dalai Lama odasına gidiyor. Ertesi gün gene sabah odasından çıkıyor. Konferans salonuna gidiyor. Konferans veriyor. Geriye döndüğünde bu defa otel kapısının önünde otel hizmetlilerinden en az on beş belki yirmi kişi var. Hepsi gülümseyerek Dalai Lama'yı karşılıyorlar. Yine onlarla sohbet ediyor. Sonra öğreniyor ki bir sabah önce halini hatırını sorduğu, ayaküstü yarım dakika sohbet ettiği ve nerelisin dediği kadın kendisine Dalai Lama'nın gösterdiği bu ilgiyi arkadaşlarına anlatmış. Bütün arkadaşları işte o sabah gelmişler Dalai Lama'yı görmeye. O güzel insan kim? Şimdi düşünün. O otelin hizmetlileri, Dalai Lama'nın küçük bir çocuğun kafasına vurduğunu görselerdi, tahtaya vurur gibi, tahta masaya vurur gibi ya da kapıyı çalar gibi. Dalai Lama'yı merak ederler miydi? Yanına giderler miydi? Onun selamını almak için yarışırlar mıydı? Başka bir şey söylemek istemiyorum. Canlarım, kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada enflasyon mesajı veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, döviz rezervlerimiz özellikle ana muhalefetin burayı iyi dinlemesi lazım. yirmi yedi Ağustos itibariyle yüz on sekiz milyar doları aşmış durumdadır dedi. Canlarım, Erdoğan muhasebeci ise, eğer gerçekten muhasebeci ise, hele bir de tabii iktisatçı ise diyelim, hem muhasebeci hem iktisatçı ise, merkez bankalarının da bütün şirketler gibi, çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da bir anonim ortaklık. Her merkez, her bankanın olduğu gibi, her şirketin, her işletmenin, hatta küçücük bakkalın bile olduğu gibi bilançosu olduğunu bilir. Yahut da bunlara aralarda diyelim ki geçici mizanlardır bunlar, mizan. Bilanço zaten mizandır. Mizan nedir? Terazidir. Terazi nedir? Terazide iki tane kefe bulunur. Bu kefeler boş zamanlarında eşit dururlar. Terazi bir şeyi tartmak için kullanılacaksa bir tarafa satın alınacak, tartılacak olan ürün konur. Diğer tarafa da ne konur? O ürünün ağırlığına eşit gelinceye kadar gramlar, kilolar neyse ağırlıklı olan o demir parçaları konur. Öyledir midir canlarım? Evet, aynen öyledir. O nedenle bilançonun Osmanlıca ismi mizandır. Yani terazidir. Bilançolarda bilenler için anlatmıyorum, bilmeyenler olabilir. Hele pek çok genç yaştaki çocuklarımız ya da ticaretle hiç ilgilenmemiş kardeşlerimiz bilmeyebilirler. Bu bilançoların canlarım bir aktif tarafları vardır, bir de pasif tarafları vardır. Aktif taraflarında o şirketin, o kişinin, o bankanın bütün varlıkları yer alır. Ne kadar gayrimenkulü varsa tapu değeri üzerinden yazılır oraya. Ne kadar müşteriden alınmış senet, müşteriden alınmış vadeli çek varsa yazılır. Ne kadar nakit para varsa kasada yazılır. Bankalarda ne kadar mevduat varsa, döviz ya da yerli para, ulusal para mevduat, onlar yazılır. Otomobiller yazılır. Yani O şirketin senet ve çeke bağlanmamış açık hesap dediğimiz alacakları bile yazılır vardır. İşte onlar o şirketin aktifidir ve o şirketin varlıklarını temsil eder, gösterir. Şimdi öbür tarafta da bu aktifteki yer alanlar kadar borçların yer alması gerekir, değil mi canlarım? Bu sabah, dün sabahki konuşmamda kısmen anlattım. Şimdi bu çok önemli bir konu olduğu için bunu yine anlatmam lazım. Evet, gelelim pasifine. Pasifinde ne vardır? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası konusu söz konusu olduğuna göre Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın pasifinde önce Merkez Bankası'nın bastığı Türk liralar vardır. Evet, bizim ulusal paramız vardır. Başka ne vardır? Borçları, yani yükümlülükleri vardır. Bu yükümlülüklerin bazıları özel ve kamu bankalarının küresel şirketlerden, bankalardan kullandıkları kredilerin ödenmesi için ya da o kredilerden kaynaklanan alacaklar, borçlardır. Bazıları yine Türkiye'deki kamu ya da özel bankalardaki döviz mevduatlarının karşılığıdır. Altın varsa keza altın yine bilançonun aktifinde yer almıştır ama bir de borç altın alınmıştır. Yahut da işte swap yapılmıştır. Altın karşılığı takas yapılmıştır yani. O da yine Merkez Bankası bilançosunun pasifinde yer alır. Şimdi canlarım, bilançonun ne demek olduğunu biliyoruz, anladık. Küçük bir esnaf bile bankadan kredi kullanmak istediği zaman banka ona bana maliye imzalı, yani vergi dairesi tasdikli bilançonu getir der. Neden? Varlıklarına bakacak, yükümlülüklerine bakacak. Şimdi <laughs> çok uyanık bir bakkal diyelim ya da çok uyanık bir tüccar bankadan kredi kullanmak için şirket bilançosunu götürdüğünde aktif tarafını dolduruyor, pasif tarafına hiçbir şey yazmıyor. Şimdi bankadaki görevli bakar. Bunlar varlıklarımız. E borçlarımız, kestiğiniz vadeli çekler, verdiğiniz senetler, henüz ödenmemiş karşılık olarak hiçbir şey vermediğiniz fatura, açık hesap borçlar, kullandığınız krediler. Onlar yani pasif kısmı, aa oraya da yazacak mıydım? Ha, yok, yazmayacaktım. Senin bilançon sadece aktif bilançosu amca.
Ya canlarım ya. Recep Bey'in yaptığı bu. Recep Bey nasıl olsa benim seçmenim, M H P'li seçmenim hiçbir şeyden anlamaz diyor. Bilançonun sadece aktif tarafını gösteriyor. Aktifini. Ya beyefendi pasifini de göster. Ya pasifini göstermem. Kızarsınız. <laughs> Gazetelerinizde yazarsınız. Sosyal medyada söylersiniz. Ey tamam ama bilanço dediğiniz aktif ve pasiftir. Siz sadece aktifi söylüyorsunuz. Bize pasifi de söyleyin ki elimizdeki Merkez Bankası'nın elindeki yüz on sekiz milyar dolar rezerv dediğiniz o varlıkların, yükümlülüklerin ne kadar olduğunu bilelim. Recep Bey söylememiş, ben söyleyeyim. Yaklaşık altmış altı milyar dolar kamu ve özel bankaların borç yükümlülükleri var. Merkez Bankası'nda bulunuyor onlar. Evet, bunların yirmi dört milyar doları bir ay içinde ödenecek. Bir ay içinde ödenecek. Açın Merkez Bankası Ağustos, yirmi bir Ağustos zannediyorum tarihli mizanına bakarız. <laughs> Bir dakika, bitmedi ya. Biter mi ya? altmış altı milyarı böyle. Altın ve döviz yükümlülüğü. otuz beş milyar doları da kamu ve özel bankaların kendilerinde bulunan mevduatlar için yatırdıkları karşılıklar. Onlar Merkez Bankası'nın paraları değil. Hayır abi, onlar orada mevduat garanti, yani karşılık olarak yatırılmış Merkez Bankası'ndaki emanet paralar. E canım isterse Merkez Bankası onlara el koyar. Aha, el koyar. El koyar da sonra da ona el koyarlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey. O paralar Merkez Bankası'nın paraları değil. Efendim bizimkiler kullanıyor. Tabii kullanıyor. Kullanıyor ama bu onun borcu olmadığı anlamına gelmez. Yani bankaların döviz mevduat karşılıklarını Merkez Bankası'na yatırması, Merkez Bankası'nın o otuz beş milyar doları harcaması, özel bankalara ve kamu bankalarına döviz mevduat karşılığı olarak borcu olmadığı anlamına gelmez. Evet, otuz beş milyar, altmış altı düz diyelim yüz milyar dolar. yüz bir ya, neyse. yüz bir milyar dolar yaptı mı canlarım? Yaptı. Bitmedi, bir dakika. on beş milyar dolar Katar riyali. on beş milyar dolar karşılığı. Emaneten duruyor, kullanamıyoruz. Ha, hiçbir şey yaramıyoruz. Hani öyledir, birisi, bir hanımefendi bir başka hanımefendiye makyaj malzemesi verir ama kullan şekerim der, değil mi? Bizim Katarlılar bize kullan şekerim de demiyor. Al koy görünsün. Desinler ki aa, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ne güzel on beş milyar dolarlık dolar karşılığı riyali var desinler. Para bizim değil ha. Biz de Merkez Bankamızda Katar'a bize verdiği on beş milyar dolar karşılığı riyal için ne yaptık? Türk liramızı bastık verdik. E bastık verdik ya da hesaba kayıt geçirdik.
Bitmedi bir dakika ya. Bitmedi abi. on milyarda Çin, on milyar dolar karşılığında Çin yuanı var. Etti yirmi beş milyar dolar. iki buçuk milyar dolar karşılığı da Kore wonu var. Güney Kore wonu var. Bu üç para tamamen makyaj malzemesi. Hiçbir yeri kullanamayız. Götürüp bir tarafa satıp yerine dolar ya da avro alamayız. Alamayız. Ala, almaya kalkarsak vallahi dünyaya ayağa kaldırırlar. E neden verdiler? Abi biz istedik, onlar verdi. Hatır senedi gibi bir şey. E hatır senedi yine kullanabilirsiniz. Hatır senedi kullanırsın. Ama bu hatır senedi bile değil. Abi bu emanet abi. Aha tabancam sende. Seni öldürmeye bile gelseler tabancamı kullanma ha, benden bilirler. <laughs> Vallahi böyle, billahi böyle. E böyle anlatmazlar abi tabii bunu. Memduh Bayraktaroğlu anlatır bunu böyle. Abi ne oldu? yüz bir de vardı. yirmi yedi buçuk daha yüz yirmi sekiz buçuk milyar dolar yükümlülük oldu bile. Londra tefeci piyasasından alınan swapları saymıyorum. Yapılan swapları saymıyorum. Bir dakika, onlar ne kadar bilmiyorum. Ama yalan yok, bilmiyorum. Arkadaşımızın birisi galiba otuz beş otuz yedi milyar dolar karşılığı swap var dedi. Ama bilmiyorum, görmedim. Ben bunu, bunları gördüklerimi anlatıyorum size canlarım. Yani şu haliyle bile Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği sade bilançonun aktifinden yaklaşık on milyar dolar eksiğimiz var. Yani bırakın swapları, İngiltere Londra borsasından yapılan swapları bırakın. Bu haliyle bile Merkez Bankası'nın aktifindeki yüz on sekiz milyar dolar varlığa karşılık pasifinde yüz yirmi sekiz milyar dolar yükümlülüğü var, borcu var. Ve bunların yirmi dört milyar doları bir ay içinde ödenmesi gerekiyor. Evet, bir ay içinde. Ödeyecekler mi? Yok. Büyük ihtimalle takla atacaklar yine. E böyle. E şu anda Türkiye'deki özel bankalarda, kamu bankalarında yapılan T L mevduatlar ne? Takla atıyorlar. E takla atıyorlar abi. on dört milyar dolar borç ödemiş Merkez Bankası. dört nokta yedi milyar doları faiz. Yahu tabii diyeceksiniz ki dede ya, ya insaf ya. on dört milyar dolar döviz borcuna karşılık dört nokta yedi milyar dolar faiz olur mu? E takla attıra attıra gelirseniz olur. E olur. O on dört milyar dolar ana paranın bir kısmıdır. O dört nokta yedi milyar da ana paranın faizidir. Ya, ya.
Ah be canlarım. Şimdi bunu söylüyoruz diye bize bana büyük ihtimalle bana neler gelecek gene ne? Büyük ihtimalle şikayet de gelecek. Yine gideceğim jandarmaya. Önemli değil. Ama bunları bilmeliyiz. Erdoğan gerçekten muhasebeciyse bunu bilmeli. Yani Erdoğan'a ben gazeteci olsam bir araya gelsek neler sorarım neler. Öncelikle hemen bunu sorarım. Sayın Cumhurbaşkanı, bir muhasebeci olarak yönettiğiniz şirketin ya da sahibi olduğunuz şirketin kredi talebi için bankaya gittiğinizde bilançonuzun sadece aktifini mi verirsiniz diye sorarım. Ben sorarım. Ama iktidar gazetecileri bunu soramazlar. Sormasına izin vermezler. Ah canlarım. İşte böyle bir memleket haline geldik. Peki düzelecek mi? Tabii düzelecek. Ne demek ya düzelecek mi diye? Bu soru da yanlış. Ne demek düzelecek mi? Tabii ki düzelecek. Başka alternatifimiz var mı? Başka imkanımız var mı? Düzelteceğiz. Hep beraber düzelteceğiz. Bunun başka lamı cimi yok. Erdoğan gidecek, düzelteceğiz. Erdoğan yetkilerini devredecek, düzelteceğiz. Erdoğan seçilemeyecek, düzelteceğiz. Ama düzeltmek zorundayız. Bu ülke böyle gidemez. Böyle gitme ihtimali sıfır. E dedi peki seçim. Bilmem orasını seçim. Olur olmaz onu bilmiyorum. Benim tamam hem ilgimin hem bilgimin dışında. Tekrarlıyorum. Ama bu şartlarda seçim olmaz. Bu seçim kanunu değiştirseler de bu şartlarda seçime gidemezler. Ama arkadaşlar iki bin yirmi üç Haziran'ına kadar da olsa yaklaşık daha yirmi ay var. Sabredeceğiz. Çünkü başka yolu yok. Ne diyordum ben bu beklemeye? Demokratik sabır diyorum. Demokratik sabrımızla bekleyeceğiz canlarım. Bekleyeceğiz ve göreceksiniz sonunda huzura ereceğiz. Aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisinde çözülemeyecek hiçbir sorun yok. Sorun küresel ekonomi, küresel aktörler Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenlere güvenemiyor. Bitti. Bu kadar basit. Güvenemiyorlar abi. Çünkü hiç, hiç doğru şeyler söylemiyorlar. Hep yanlış şeyler söylüyorlar ve hiçbir taahhütlerini yerine getirmiyorlar. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.